Selamlar herkese. Ben İlter Yap'tan Harmony Güral. Bugün ormanlık Graves oynuyor olacağız. Çok uzun zaman önce zaten ormanda oynanmaya başlamıştı. Direkt PB'de yeni halinin çıktığı ilk zamanlarda direkt ormanda oynanmaya başlanmıştı zaten. Şu anda çok yüksek Elo'da bile, yani şampiyonluk kümesinde AB Batı ve Amerika sunucularında, bunun haricinde Kore'de de oynanıyor sanırım, Kore ve Çin'de de. Bol bol oynandığını görüyoruz. Ben de bir oynamak istedim açıkçası o yüzden. Siz denk geldiniz mi Batuhan, Mete?
Ben gelmedim daha. Yani şey normal oyunlarda geldim de DC'de gelmedim.
Ben şeyde görmüştüm. Yayın izlerken Holy Phoenix'in millete teklediğini görmüştüm Graves Jungle'la.
Aynen. Holy Phoenix bayağı iyi oynuyordu ormanda. Ben de hatırlıyorum. O yayını ben de seyrediyordum demek ki.
Thaldrin'in yayını mıydı? Kimin birinin yayınında vardı.
Yabancı birinin yayınıydı ya. Talcin değildi.
Ben Thaldrin'in yayınında görmüştüm zaten.
Ya aa, doğru doğru doğru. Talcin sanırım. Talcin olabilir. Bayağı bir ünlü isim vardı maçta hatta. Reckless falan da olabilir.
<laughs> Evet. Doğru. Reckless vardı.
Çünkü Q'sunu çok rahat kullanabiliyorsunuz ormandayken. O da gerçekten rahat orman dönmenizi sağlıyor. Siz neler yapıyorsunuz? Bakalım kim nerede? O bot fre.
Tabii ki.
Ha, Graves'le Miss Fortune kavgalıydı değil mi? Yok, Gangplank ve Miss Fortune muydu yoksa o?
Gangplank Miss Fortune.
Gangplank ve Miss Fortune.
Doğru doğru. Tamam.
Sevgiliydi onlar ya.
Yok ya.
Kavgalılardı diye biliyorum ben.
Ha, eski hikayesine göre şey diye hatırlıyorum. Miss Fortune'u ailesini küçükken şey tek gözü kırmızı olan bir korsan öldürüyor.
Teşekkür.
Şey Gangplank'in de eski ilk halinde şey gözü kırmızı böyle parlıyordu. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Öyle bir olayları vardı.
Hatırlamıyoruz.
Yanlış attım onu.
Kayıtlamak yerine dibine giriyorum hani daha fazla mermi isabet etsin diye ama doğru olan bu mu emin değilim açıkçası.
Bence doğrusu odur. En iyi savunma saldırıdır.
Ben doğu mantığı kullanayım dedim de çok fazla canım gitti. Yani maviye full canla geldim. Şu anda bayağı az yani. Sen kayıtlayarak daha iyi olurdu ya. Geri gitmesi de var ya.
Lagım var nedense.
Flash attı. Flash heal'ı yok.
Nerede?
Benim de Flash Ignite'im yok.
Ekko size geliyor. Sanırım yok burada.
Base attı.
Ekko'ya baksana Bart.
Burada ne oluyor?
Var. Ne? Ya şaka gibi.
Lel. Lel. <laughs>
Q'nun eskisi gibi olmadığını yine akıl edebildim. Neyse Miss Fortune almış birini. Ekko'yu kesebildin
Yalnız bu sanırım hayatımda aldığım
O an
mi?
aldım da hayatımda aldığım en free kill'lerdi.
kesik kesik.
Aynen Ekko'yu da kesmişsin. Tamam güzel. Ejder'e gelsenize. Bir early ejder iyidir. Yardım lazım.
Tanklayacak diyeceğim sırayla.
Aynen sırayla. Orada Graves'in eski Q'su gibi düşündüm. Sıçratıp atmayı denedim ama değiştiği sonradan aklıma geldi.
Yüz ifadeni görebildim biliyor musun buradan?
<laughs> Yani sesten anlamışsındır zaten. Biri geldi sanırım burada bekliyor. 430 vuruyordu. Orada 470'i 430 diye okudum yani. Bir an ikimiz de böyle içine girdik ya ejderhanın.
Ben daha demin yaptım çıkmıştım.
Yani Mete'nin hatası.
Değil de öleceğim sanırım. Ölmeyecekmişim.
Ben de oradan geçeceğim.
<laughs>
Bir tane video vardı. Seyrettiniz mi? Lee Sin Vel'Koz'la dalga geçiyor. Zaten keseceğim diye. Sonra Vel'Koz sıçra atıyor. Tek bir combo yapıyor. %100 canlı Lee Sin'i bir saniyede öldürüyor. Tanıdık geldi mi?
Ben şeyi hatırlıyorum. Değil de şurada Lee Sin fizik kovalıyor. Şuraya Q atıp geri gidiyor.
Bu yalnız orada oynadın cidden.
Biz
Ne yaptı?
Değil.
bir ona bir ona değil mi?
Bir ona bir ona yaptın helal.
Ekstra hasar için.
Aynen. YouTube'dan gördüm.
Çünkü kesemeyecekti öyle yapmasa. Hani cidden RP.
Ben de Double Lift'ten görmüştüm o olayı. Çok işe yarıyor ya. İnanılmaz arttırıyor hasarını. Ama yapması kolay değil yani.
Aynen. Bayağı zor. Kendime burada pay çıkaracağım.
Bir de W'nun açık değilken Word değil. Yani atak hızının olması lazım.
W'm açık mıydı bilmiyorum.
Açıktı açıktı.
Ha, onu alamadım. Katıp geliyorum ben.
Ya şu kurşun doldurma işini ben sevmedim. Böyle oyun yavaşlıyormuş gibi geliyor o an.
Daha büyük bir silah al.
Peki.
Ya da şey side weapon'a geç.
Del. Pistol. Bıçaklı adam.
Jinx oynuyorum sanki.
Beklemeyeceğim ya, vazgeçtim.
Hecarim size.
Gank yedik.
Ekko da sizde. Kolay gelsin. Ben oraya gelmiyorum.
6 level bu. Ah, ultim olsa var ya. Double vardı.
Geliyorum Batuhan. Kaç kişiler orada?
En az 2. Daha demin 4'tü ama. De var. Geldim geldim.
Tamam, daha fazlalar. Exhaust. Bunu kes. Çok iyi. Ya.
Gel.
Adam her şeyi alıyor.
Bencil bir kere.
Aha. Keseriz bunu.
Ben öldüm. Ultiyi dojlayamadım mı ben ya? Hı?
Güzel. Yok, dodge'layamadım.
Peki şey soracağım. Denk geldi bilmiyorum. İki tane BF alıyorlar bazen.
Onu ben de gördüm ama yanlışlıkla almışlar gibime geliyor benim.
Yok, bilerek alıyorlar. Çok önde olunca. Ya da yaptıklarını hiçbir fikrim.
2 BF.
Ne düşün?
Birini Essence Reaver'a yani can biçene çeviriyorlar. Birini
Yerinde Infinity'ye.
aynen Ebedi Kılıç'a çeviriyorlar.
Ya şey fiyatı ucuz ya. Yeni bir item'a tamamlayamayacakken hani o kadar param varken onu alıyorsun. Hani şey daha worth oluyor. Daha fazla AD'in oluyor. Daha fazla lane abuse'luyorsun.
Ben bir aldım, deneyeceğim bakalım.
O iki ebedi, iki uzun kılıç.
Ama hani o hani şey item'ı tamamlamak anca o worth yapıyor. O kadar paran olmuyor ya.
Bu kadar param vardı aslında. <laughs>
O zaman
Değmedi. Bu arada Graves Orman güçlü. Yani denendi, onaylandı şimdilik.
Hayır. Bel.
Ya ormanı dönebiliyor. Baskınları çok kötü değil. Hasarı var çünkü. Bilmem, şu an iş yapar gibi duruyor. Zaten iş yapmıyor olsaydı oynanmaz da yani zaten yapıyor. Benim için iş yapar gibi duruyor. Ben de oynayabiliyorum.
Solo queue'da oynanır ama team'de nasıl etki yapar hiçbir fikrim yok.
Hmm, doğru. Profesyonel arenanın başlıyor olması çok mutluluk verici.
Evet.
Artık metayı öğrenebileceğiz en azından.
Yani meta'yı öğrenmek için ona ihtiyaç yok bence meta. Ama öyle daha iyi oluyor tabii.
Mete'yi nasıl öğreneceğiz?
<laughs> Hayda.
Bir dakika, canı kaç? 177 öldürmez. <laughs> Bir sıçrar harcadı.
Mete gelsene mi?
Ne yapacağım?
Gel.
Gel.
Şu anda cebimde kaç altın var tahmin edin.
Gel gel.
2162.
Yanlış.
0.
Hayır, o da yanlış. Ne alsam ki eşya olarak?
Hayret E atmadı.
Yo mu alıyorlardı bunu?
Kandırdım.
Ayakkabı olarak Merkür'ün adımları mı alıyorlardı? Yoksa savaş çizmeleri mi? Yoksa Boots of Swiftness mı?
Boots of Swiftness'ı gördüm birkaç kere.
Onu çok oynayan gördüm. Yani atiklik çizmelerini bu ara cidden alıyorlar. Üzerine bir de Efsun çeviklik yapıyorlar. Neden yapıyorlar? Tam anlayamadım hani. Ama çok yapıyorlar bunu. Ben de fark ettim. Biliyorum. Çok iyiydi yalnız.
Hı?
Eyvallah.
Ejderi keselim yine. Lazım mı parası? Şşt.
Yok yok. Sadece şeyimi göstermek istedim. Seviye 5.
Geliyorum ben.
Oo, Dead
Wow, sen 9 level'sın.
Ki atmayı mı düşündün orada?
Evet, düşündüm sonra vazgeçtim.
Aa, itti.
Ya alacaktım ben onu.
Bırakmam. Nasıl itti ya? Morgana'yı mı ittim? Morgana'yı itemiyorum.
Şey itti. Vel'Koz itti.
Ha tamam.
De garip bir yanı Miss Fortune'a E fulluyorlar artık.
Evet.
Çok fazla vuruyor ya. Ben orta koridorda yetenek gücü Miss Fortune gördüm.
Çok fazla vuruyor.
Ve çok fazla vuruyordu yani.
Ben de gördüm ve çok kötü, saçmaydı.
<laughs> Çok vuruyor ya. Sadece E atıyor canın. Bir bakmışsın %50.
Bir de slow'u da arttığından çıkamıyorsun içinden.
Aynen.
Aynen, içinden de çıkamıyorsun ya. <laughs> Ciddi anlamda sinir bozucu bir olay. Onu da oynamak lazım. Ha bu aralar için normal oynayasım yok yani, böyle hep ciddiyetsiz pickler alıp onlarla güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sanırım öyle bir sendrom var ya, oyundan bir ara böyle çok sıkılıyorsun, sürekli farklı şeyler oynamak istiyorsun. Normal olan hiçbir şeye oynama isteğin olmuyor. Aynen öyle yani.
Ha, bende de o çok oluyor. Ah yetmedi demeyeceğim. Gel gel Morgana burada.
Mete bir ara full üst koridorda Riven oynuyordu. Öyle bir döneme girdiğinde. Yani o üst koridor Riven zaten garip bir şey değil, çok oynanan bir şey ama Mete'nin yapmadığı bir şeydi.
Ben oynayamadığım için. <laughs>
Bir baktım bir hafta boyunca böyle sadece üst koridor Riven.
Eğlenceliydi ya. Ya eğlenceli çoğu şey.
Hayır, bir de sadece sen de yapmadın. Aynı dönemde Giray da yaptı aynısını. Ben ona çok şaşırdım.
Aynen. <laughs>
<laughs> Oyuna giriyoruz, kavga ediyorlar. Üst koridor Riven ben oynayacağım. Hayır, ben oynayacağım.
Bir ay adamdır.
Giray varken.
Star Wars spoiler'ı verdiniz. Adam gitti. Küsüp.
Bana özelden şimdi gelmiş de bana öyle yazıyor. Spoiler ne ya yazıyor.
Ölecek. Belliydi.
Wow. O hasar neydi? Benim verdiğim hasar gördünüz mü?
Hayır.
Maçı seyredenler, bu hasar normal mi? Çok fazla vurdum çünkü.
<laughs> Graves.
Ya tamam, Q'su duvara çarptı.
Graves'e her şey normal.
İki kez hasarını tamamen verdi ama yani çok fazla vurdu.
Hayır alamadım.
Graves'le her şey normal midir?
Evet. Abi çok vuruyor.
Aşırı fazla vuruyor ya, bu ne? Hani tek atıyor bildiğin. Q'yu tutturursan tek atıyor.
Onun duvarı bir de şey Nvidia duvarıyla da çalışıyor sanırım. Onun şeyini yapıyorlardı.
Cidden mi?
Jungle gibiyim gezmeye başladım.
Nasıl ya? O E'ye tutunmamam lazımdı. Teşekkür.
Geç. Çok güzel.
Çok güzel gözüktü. Ama yavaş bastım. <laughs> Yavaş basmasaydım çok güzel gözükürdü.
Bir daha yapacağım senin için onu.
Tamam, ultim açılınca söyleyeceğim.
Touching'ler.
Arkadan hacker'ım.
Boş ver karımı.
Of, beni kesti ama.
O Heka değil abi, o at adam.
At adam.
Kuleye de fazladan hasar veriyor muyuz? Ne kadar yakın olursak o kadar fazla vurma olayıyla.
Benimki veriyor.
Evet, ne kadar, evet. Mermi sayısı arttıkça.
Hı hı, mermi sayısı arttıkça daha fazla hasar veriyoruz ya. İşte kuleye de oluyor mu onu merak ettim.
Oluyor.
Ama kuleye verdiğin toplam hasarın daha az olduğunu biliyorum ben. Olmayabilirdi ama öyle diyebiliyorum.
Hı
Yani %25 eksik diye hatırlıyorum ama. Guinsoo Irelia. Onaylıyor musun?
hı. Hı. Güzel oluyor.
Saldırın şey yapıyor. Hiç Queen's almıyor, direkt ikinci item olarak şey çıkıyor. Yoğun mu çıkıyor?
O da yapılabilir.
Teklemek için oynuyorum diyordu.
Ya şu an her türlü şampiyon her türlü şekilde oynanabiliyor gibi bir şey. Yani yeni eşyalar çok değiştirdi.
Sezon 3'e geri döndük gibi ya.
Aynen. Bir önceki sezonda mesela belli şeyler vardı. Onları yapmazsan karakter güçsüz kalıyordu. Şu anda her türlü eşya build'i karakteri güçlendiriyor yani. Güçsüz kaldığı bir senaryo yok gibi bir şey. Bu arada karakteri pek anlatmadım ama ben de çok bir şey anladığım için değil yani. Hani A'dan Z'ye de bütün yeteneklerini tamamen anlatırız. Püf noktalarını falan yaparız ama şu anda ben de öylesine oynuyorum ve gayet güçlü yani hani püf noktalarını bilmeden de gayet oynanabilir bir şampiyon olmuş şu anki halde.
Jungle dönmesi kolay. Damage'i fazla.
Aynen, hasar çok fazla. Ormanı çok rahat dönüyorsunuz. Baskınları fena değil. Yani hem hasarınız var hem mesafe kapatan yeteneğiniz var. Güzel yani.
İki tane var. Ultiyi geriye atarsanız iki kere kapatırsınız.
Tabii canım.
<laughs> Sonra 80 saniye sonra bir daha atarsın.
Değil mi?
Bence tam base atarken Baron buff alınca base atışın Baron buff'lı base atışa dönüşümü.
Ben de öyle düşünüyorum ama
Right bize pek takmıyor.
Tık hızı yazınca neden çıkmıyor? Ha, saldırı hızı. Öyle yazınca çıkıyor mu? Çıkıyor, tamam.
niye devam etmediler ya?
Oyun fazla mı kısa sürdü? Yani çok erken bitiriyoruz gibi duruyor.
Ne yazık ki evet.
Wow, güzel hasar.
Tabii support kim ki?
Kaybeden lane yok ya. Keşke kaybeden bir lane olsaydı.
Birden fazla ölen kötü oyuncudur.
Sana diyor Batuhan. <laughs>
Ya İlter'in dediklerini ciddiye alsaydık.
E
Ciddiye almış olurduk işte.
ya aslına bakarsanız sıfırdan fazla ölen de kötü oyuncudur.
5 kişi gidelim militeri satalım ölsün. Hak etti.
Ama geldi Ignite attı. Böyle bir şey yok. Skill atacağım, dodge'layacağım. Hani erkek gibi gel skill at.
<laughs>
Bu ne böyle?
Ya ağlıyor mu?
Tabii ki. Cinsiyetçi bir şekilde aldı yendi.
Senden beklemezdim Batuhan.
O ne ya?
Yalnız iki defa crit attım üst üste.
Onu da alırsın ki.
Emin olamadım ya. Hani ölümsüzlüğümü devam ettirmek istiyorum.
Ben de öldürtmeye çalışıyordum.
<laughs> Aynen sen beni öldürtmeye çalışıyorsun.
Hak ediyorsun ölmeyi.
Oo, Vel'Koz'a bak. Ya çalmaya çalışacaktın değil mi?
Aa, ben geliyordum öylesine.
Baron alalım mı Mete?
Bir dakika şu an bir şey peşindeyim.
Alalım barın.
Tamam, base'e gidip geliyorum. Alalım. Buna statik mi daha iyi gider bombardıman topu mu? Statik herhalde. Hatta yani statik ya da bombardıman topu almamak lazım sanırım ama oyun bitti.
Hayır.
Evet.
Oley be.
Almamak gerek bence de.
GG well played.
GGVP.
Güzel, güzel oyun. Yani fena değil, güzel. Graves Jungle oluyormuş. Bir maça göre yargılarsak oluyor yani.
Bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Tabii ki.
Madem bu kadar Türkçeleştirme taraftarıyız, şöyle yapalım.
Ne yapıyoruz?
Evet. <laughs> Güzel oyun.
GGVP yerine
İyi oynadınız. Değil. İyi iyi ne?
güzel oynadınız, iyi oyun. Ya bekle, iyiye ben ne düşünmüştüm?
<laughs> Cidden
Öyle değiştirelim. Düşündüğümü hatırlayamadım şu an.
olmadı. Güzel oyun.
Tamam böyle olsun.
İyi oynadınız, güzel oyun. Güzel oyun, iyi oynadınız.
Bence tutmaz.
Go IO yapalım.
Koyuyor.
Bence de tutmaz.
Tutmaz yani.
<laughs>
Bence de
<laughs>
KLHS.
tutmaz. Sadece
Ya şimdi GG çok böyle marka gibi. İnsanların böyle çok alıştığı bir ne denir terim, kavram. Hani o GG deyiş var ya böyle. Öyle video bile var yani. Riot Games'in hazırladığı video bile var.
aynen. Riot Games'i hatırladım. Türkiye'nin.
O yüzden hani tutmaz.
Neydi? Aynen. OP de şey Türkçeleştirmişlerdi.
Kulaklığım uçtu.
Takım oyunu.
OP? Ha, aynen OP de tutmayacağı için onu da öyle bıraktılar.
Takım oyunu OP.
Takım oyunu OP aynen. Öyle yani. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
<laughs>
<laughs>